Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır ağza dağılan harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Mısır gevrekli kurabiye. O zaman gelsin malzemeler. Kurabiyemiz için malzemelerimizi sayalım. Bir paket margarinimiz var. bir buçuk su bardağı pudra şekeri, bir buçuk su bardağı un, dört su bardağı nişastamız var. Ben buğday nişastası kullandım. Siz de başka bir nişasta da kullanabilirsiniz, fark etmez. bir su bardağı sıvı yağımız, iki yumurtamız, şekerli vanilin ve kabartma tozumuz var. Şimdi yapımına başlayalım. Margarinimiz oda sıcaklığında erimiş olacak. Şimdi diğer malzemelerimizi de koyalım. İlk başta şekerimizi koyup diğer malzemelerimizle iyice karıştırıyoruz. Evet, malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi nişastamızı koyuyorum. Ve unumuzu da ilave ediyorum. Evet, şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Gayet yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuz hazır. Şimdi şekil verme zamanına geldi. Bunu böyle koyalım. Evet, böyle yuvarlak şekiller verip pişireceğiz. Şimdi hamurumuz bitene kadar kurabiyemizin şeklini vermeye devam ediyorum.
Evet, kurabiyelerimin şeklini verdim. Şimdi doğru fırına. Evet, kurabiyelerimiz pişti ve soğudu. Şimdi süsleme aşamasına geldik. Ee, burada mısır gevreğim var. Bim'den almıştım, ballı olanında. Birazcık hani iriydi. Ben biraz elimle ufaladım. Burada da eritmiş olduğum çikolatam var. Şimdi kurabiyelerimizi süsleyelim. Evet, böyle çikolataya bandırıyoruz. Ve mısır gevreğine buluyoruz. Evet. Evet, diğer kurabiyelerimizi de böyle süslüyoruz. Diğer yandan bu şekil vermiş olduğumuz kurabiyemizi de üzerine çok az bir çikolata sürüyoruz. Onu da böyle süslüyoruz.
Mısır gevrekli kurabiyelerim afiyetle tüketilmek için hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun diyorum. Tabi illaki süslemek şart değil. Böyle sade haliyle de tüketilebilir. Böyle de tadı gayet güzel. O zaman bugünlük benden bu kadar. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.